Evet efendim, Hayat Güzeldir devam ediyor. Bugün bizlerle birlikte Süleyman Altındiş Beyefendi. Bizlerle şimdi Medine'deki güzel ortamdan bahsediyoruz efendim. Efendimiz'e komşu olanlardan bahsediyoruz. Şimdi sizin hatıralarınıza farklı şeyler de geliyordur hocam. Şimdi şöyle bir 36 yıldı değil mi hocam?
Evet.
36 yılda şöyle bir geriye dönüşü yaptığınız zaman insanın aklında, hafızasında çok güzel anılar, çok güzel birikimler vardır. Şimdi istiyorum ki izleyicilerimiz böyle güzel anıları onlar da bizlerle birlikte paylaşsınlar. Hatta çünkü sizin orada çok güzel emekleriniz de var. Emeklerinizden de bahsetmek istiyorum ama.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Esas yani tabir yerindeyse bir mühendis ne yapabilir? Ancak mühendislik yapar. Ondan sonra Allah nasip etti, lütfetti.
Evet.
Ben 10 yıl Mescid-i Nebevi'nin Medine'de çok ciddi projeler yaptık ama çok özel projeler var.
Hı hı.
10 yıl Mescid-i Nebevi'nin kontrol mühendisliğini yaptım. Onun bakımında.
Ne güzel, ne mübarek hocam.
Benim ofisimle şeyin arasındaki mesafe, Yeşil Kubbe'nin arasındaki mesafe 70 adım falan idi. O kadar yakın.
77. Hı hı.
Her gün çıkıp Ravza'yı dolaşıyordum. Projeyi dolaşıyordum o şekilde.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ondan evvel efendim Allah nasip etti yine, lütfetti, kerem etti. Kıbleteyn Camisi'nin inşaatını yaptık sıfırdan, yeniden.
Ay, harika.
Ondan sonra arkasından yıkılıp yeniden yapıldı. Yani yeri orijinal. Ondan sonra Müslümanların kıblesinin tayin edildiği camidir bu, biliyorsunuz.
Evet.
Onun özelliği o. Ondan sonra arkasından Cuma Camisi, ilk defa Cuma kılınan mescit olan Cuma Camisi'nin inşaatını yaptık. Ondan sonra Hazreti Ali Camisi, Hazreti Ebubekir Camisi, Hazreti Ömer Camisi ve Gamama Mescidi projelerini yaptık.
Hocam sizin sevaplarınız gayet güzeldir diye değerlendirme yapıyorum. Allah kabul etsin inşallah.
Elhamdülillah, Allah'ın lütfu keremi. Şimdi çok hoşuma giden bir anı var.
Evet.
Onu anlatmak istiyorum. Bu çok zevkli, çok ibretli bir şey. Osmanlı Devleti döneminde bir zat-ı muhterem var. Kendisi burada mazide Taceddin Dergahı'nın bitişinde Mehmet Akif Ersoy Hazretlerinin kabrinin olduğu yerde, orada hamamında orada oturuyor.
Evet. Evet.
İsmi Mehmet Haksever.
Hı hı.
Bu Mehmet Haksever çok munis bir insan olduğu için ismi Hacı Kuzu diye geçiyor. Ona öyle bir lakap takmışlar. İlk defa gelip haccını yapıyor. Osmanlı Devleti döneminde haccını yapınca diyor ki, ibretli bir hikaye gerçekten. Diyor ki Allah'ım ne olur bana 41 defa hac yapmayı nasip et. 41. haccım bittiğinde de Kabe'nin yanında Makamı İbrahim'de kılacağım ilk cuma namazının İkinci rekatının son secdesinde de ruhumu al ya Rabbi diyor.
Ne kadar detaylı, evet, ne kadar detaylı ve güzel bir dua.
Adres tam. <laughs> Adres tam.
Evet.
Ondan sonra bu kayınpederim Yahya Efendi'nin şeyiydi, arkadaşı. Ondan sonra gelmiş şimdi ona anlatıyor. Diyor ki Yahya Efendi diyor 41. haccımı bitirdim diyor. 50 senede bitirmiş bunu.
Evet.
Ondan sonra ne yapıp yapıp bir şekilde huduttan yürüyerek geçmek suretiyle haccını tamamlamış. Ondan sonra 41. haccımı bitirdim diyor. Zemzem suyuyla boy abdesti aldım.
Hı hı.
Ondan sonra kendimi diyor hazırladım. Randevusu var. Azrail'le buluşacaklar. Ondan sonra gittim diyor şeye, Kabe'nin yanına. Cuma namazını duruyorlar. Makamı İbrahim'in orada. Ondan sonra namaza durdum diyor. Artık son noktaya gelinmiş. Birazdan Azrail Aleyhisselam gelecek. Onun düşüncesine göre. Derken birinci rekat bitti diyor. İkinci rekat bitti. Birinci secde bitti. İkinci secde tam artık buluşma anı. Bekledim diyor. Gelmedi Azrail Aleyhisselam.
Eyvah.
Yahya Efendi bekledim gelmedi Azrail Aleyhisselam. Ben de diyor mecbur kaldım diyor. Başımı kaldırdım çünkü diyor imam selam verecekti diyor. Ondan sonra bunun üstüne çok dertli, çok üzüntülü yine birkaç hac yapmış.
Evet.
Umreler yapmış.
Hı hı.
Benim kayınpedere geliyor diyor ki Yahya Efendi diyor ben yine orada ölmek istiyorum. Nasıl yaparım bunu diyor. Kayınpederim de diyor ki benim damadım orada. O zaman da Kıbleteyn Camisi'nin inşaatını yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Sen git diyor. Belki sana yapabileceği bir şey vardır diyor. Ben onu öldürüp gömeceğim oraya. <laughs> Ondan sonra hiç unutmuyorum.
Aman aman.
Şimdi hadis-i kutsi var. Cenab-ı Allah diyor ki biz sevdiklerimizi sevdiririz.
Hı hı.
Çok müthiş bir şey. Onun için eğer inanan insanlar sizi seviyorsa bil ki Allah da sizi seviyor. Bu kadar açık, net. Ondan sonra adam geldi 90 yaşında, 90 küsür yaşında. Göğsünde İstiklal Madalyası var. Ondan sonra İstiklal Harbi'ne falan girmiş. Ondan sonra geldi, ofisimden içeri girdi.
Maşallah.
Mescid-i Kıbleteyn'in, Kıbleteyn Camisi'nin yanındaki geçici saha ofisindeyiz. Kapıdan içeri girdi. Yanında da bir kuyumcu var. Ona hizmet etsin diye gelmiş. Herkes ofise doluştu. Gelen elini öpüyor, giden elini öpüyor falan. Ondan sonra döndü bana dedi ki böyle böyle. Ben dedi böyle bir hikayem vardı. Ha, ben burada ölüp buraya gömülmek istiyorum dedi. Şimdi yani adam orada gömüp, öldürüp de götürüp gömecek halimiz yok. Nasıl yapacağız? Bin Laden kardeşlere götürdüm. Bin Laden şirketi yapıyor. Ben de o zaman Bin Laden'deyim.
Evet.
Ondan sonra hiç unutmuyorum. Bin Laden kardeşlerden Mahruz Bin Laden var. Bunu görünce ayağa kalktı. Oturduğu yere bunu oturttu. Yer minderleri olan bir ofisi var. Ondan sonra bu da geldi yanımıza oturdu. Evet dedi Mühendis Süleyman dedi. Dedim durum böyle böyle, anlattım kendisine. Ha, bak dedi, bu dedi 90 yaşını geçmiş. Bunu dedi biz kalkıp da burada tutarsak bunun kabilesi Umre'ye gelmiş, çıkamaz dışarıya.
Hı hı.
Ben bunu yeni vizeyle getirsem 90 yaştan sonra vize veremeyiz. Kendisi tek başına Umre'ye gelebiliyorsa gelsin. Ölene kadar benim misafirim olsun. Ondan sonra da dedi buraya gömdüreceğim dedi.
Yine Hacı Kuzu bu şeyinden etkilenemedi. Ondan sonra çok derken döndü gitti Türkiye'ye. Çok hoş bir hatırası var. Taceddin Camisi'nin imamı demiş ki bunun için bu demiş Hacı Kuzu var ya demiş kendini bilmedik evliyadır.
Hı hı.
Onun için onu demiş önem verin, dikkat edin demiş. Ondan sonra gitmişler demişler ki Hacı Kuzu bir hac esnasında oluyor. Biliyor musun demişler ne dedi imam senin için ne dedi? Böyle böyle söyledi. Açmış ellerini, Allah'ım ne olur şu imamı şu kulunu mahcup etme demiş.
<laughs> Çok da güzel bir zekiliği var.
<laughs> Çok da güzel bir dua.
<laughs> Maşallah.
Ondan sonra döndü geldi. Efendim ne oldu? Ne olsa beğenirsiniz. Bir akşam abdestini alıyor.
Ne olur merak ediyorum. Evet.
Kızına diyor ki yavrum ben diyor bu gece emri hak vaki olacak. Ruhumu teslim edeceğim. Yarın diyor beni de diyor defnedecekler. Ahmet Arvasi Hazretleri'nin yanına gömecekler diyor. Şimdi orada gömülü.
Öyle mi? İnşallah bundan sonra bizler de ziyaret ettik.
Bir fırsat olur da ziyaret ederseniz Arvasi Hazretleri'nin yanında gömülü.
Evet. Hı hı. Evet.
İşte böyle güzel insanlar geldi oraya.
Hı hı.
O kadar hoştu ki yani hangisini söylesem az yetmez.
Evet hocam.
O güzellik Peygamber Efendimizin olduğu yere gelmekten kaynaklanan bir şey. Onun için hakikaten bu lezzeti tatmak lazım.
Çok şükür hocam.
Bundan uzak kalmamak lazım. Bu gerçekten bir fırsat. Bu inanan insanlar için hoş bir şey. İnsana dünya ve ahirete saadeti verebilecek bir özellik, bir güzellik.
Evet.
Onun için yani diyeceğim bu.
Hı hı.
Söyleyecek bir söz bulamıyorum.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Şimdi ben sanat köşesine ve mutfak kısmına bakayım.
Rica ederim. Tabii buyurun.
Müsaadenizle hocam.
Buyurun.
<laughs> Evet. Şimdi tezhibimizi yapmaya devam ediyoruz.
Evet.
Böyle karınca misali yavaş yavaş ama gayet keyifli ilerleyen bir tezhibimiz var efendim.
Evet. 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 Yavaş yavaş.
Evet, nasıl yaptığımızı şöyle bir iki şey göstersek mi?
Evet.
Fırça.
Şimdi bu 22 ayar altın. Biz bunu jelatinli boya kıvamına getiriyoruz.
Evet.
Bir incecik fırçamla alıyorum.
Evet. Hı hı. Evet. Böyle sakin.
Tezhipçiler uzun yaşarmış çünkü az nefes alırız.
Öyle mi?
<laughs> Tabii çekerken <laughs> nefes alamıyoruz. Evet, nefesimizi tutuyoruz.
Evet. Dikkatli olmak gerektiği için herhalde.
Nefes alıp verirken elimiz titriyor.
Öyle mi?
Evet.
O nedenle.
Evet.
Peki. O zaman uzun yaşamak isteyenler varsa tezhibe de yönelebilirler diyebiliriz.
İnşallah. <laughs> Evet. Her açıdan faydalı.
<laughs> Her açıdan faydalı.
<laughs>
Evet, gayet güzel. Peki. Evet. Gerçekten sakinlik isteyen bir de şöyle fon gerekiyor galiba, değil mi?
Tabii.
Daha güzel de olur. Hafif bir fonla da gayet güzel tezhip yapılabilir. Evet hocam, siz devam ederken biz mutfak kısmına da geçelim.
Yapılabilir, evet. Teşekkür ederim. Tamam.
Evet.
Salatamızı hazırlamışsınız Perihan Hanım.
Evet, poğaçamız fırında.
Evet, pişti mi? Pişiyor mu?
Pişmek üzere.
Pişmek üzere. Güzel.
Fırınla biraz yabancı olduğumuz için bilmiyorum ne kadar sürede pişiyor.
Tabii. Bu ilk acemiliğinizdi İnşallah.
Evet.
Peki şöyle yapalım mı olmazsa? Poğaçamız pişerken biz dün ne yaptığı hep birlikte izleyelim, olur mu?
Olur, çok güzel olur.
Peki, evet efendim, dün ne yaptığı hep birlikte izliyoruz. Şimdi çikolatalı sufle yapacağız.
Çikolata suflenin malzemelerini sayalım.
Evet.
Kuvertür çikolata yarım kilo kadar.
Hı hı. Evet.
10 tane yumurtamız var.
Hı hı.
Sarısını kullanacağız.
Evet.
Yarım kilo tereyağımız var. 200 gram un var. 250 gram şekerimiz var.
Hı hı. Evet.
Bir pakette vanilyamız var.
Evet. Tereyağımız eriyecek.
Tereyağı eridikten sonra çikolatasını ilave edeceğiz.
Sonra çikolatasını ilave edeceğiz. Sonra ununu.
Ununu
Hı hı.
şekerini de yumurta sarısıyla beraber kabartacağız.
Öyle mi? İkisini ayrı.
Evet.
Peki. Evet efendim, Hayat Güzeldir devam ediyor. Dün ne yaptı hep birlikte izlemiş olduk. Ahmet Ustamızdan gayet güzeldi, lezzetliydi. Şimdi bakalım Perihan Hanım neler yaptı. Bir izleyicilerimize anlatalım isterseniz Perihan Hanımcığım, olur mu?
Evet, peynirli poğaça yaptık, ay çöreği yaptık.
Ay çöreğimiz var. Hı hı. Ay poğaçası pardon, çöreği değil.
Evet, ay poğaçamı çok üzgünüm, herhalde yetişemeyecek yayına.
Yok, şimdi birazdan gösterelim, bir şey olmaz izleyicilerimize.
Misafirlerim. Hı hı.
Evet.
Bir tepsisini fırına verdik, diğerini tekrar şekil veriyorum. Pirinç salatası yaptık.
Hı hı.
Bir su bardağı ıslanmış pirincimizi bir su bardağı sıcak suyla, yarım çay bardağı sıvı yağ ile kavurup aynı pirinç pilavı gibi pişirdik.
Evet. Hı hı.
Daha sonra o soğuyup demlenirken havucumuzu rendeledik. Bir su bardağı bezelyemizi, 3-4 salatalık turşumuzu, dereotumuzu, taze soğanımızı, pul biberimizi, limonumuzu güzelce harmanladık.
Hı hı. Hı hı. Peki ne kadar koyduk içerisine mesela, ne kadar koyduk işte turşusu, Kornişon turşusudur.
Arzu ederseniz nar ekşisi. Nasıl? Hı hı.
Bunlar hepsi birer tane miydi?
Salatalıklar kornişon değil, şöyle uzun salatalıktı.
Uzundu. Hı hı.
3 tane koyduk.
Evet.
Bir adet havuç rendeledik. Bir su bardağı konserve bezelyemizi, bir tutam maydanoz, pardon maydanoz kullanmadık.
Hı hı. Hı hı.
Bir tutam dereotu ve bir tutam taze soğan.
Hı hı. Evet, gayet güzel görünüyor.
Ama yani tercihlere açık bir salata. İstediğiniz işte kırmızı biber doğrayabilirsiniz üzerine. Haşlanmış konserve mısır kullanabilirsiniz. Ya da mevsiminde taze haşladığınız mısırdan üzerine serpiştirebilirsiniz.
Evet.
Değişik baharatlar kullanılabilir. Hep arzuya kalmış bir şey.
Hı hı.
Mesela kimyon, kimileri çok baharat sevdiği için karabiber kullanabilir.
Evet.
Ben hani herkesin yiyebileceği tatları düşünerekten bunları kullandım.
Hı hı.
Ama isterseniz ben mesela şu an kullanmadım. Nar ekşisini de ilave edebilirsiniz.
Evet, gayet güzel görünüyor.
Hı hı.
Renk uyumu harika. Çok beğendim ben. Şimdi şöyle yapalım mı olmazsa? Salatamızın tadına bakarken o arada da poğaçamız pişer diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Şimdi bakıyorum sizin moral gitti.
Evet.
Fark ettik. Evet, ben şimdi size yardımcı olacağım. <clears throat> Evet. Şimdi konuklarımızı da davet ederiz.
Hı hı.
Şöyle salatalarımızdan servislerimizi alalım. Olur mu? Evet. Bu güzel salatayı merak ederler diye düşünüyorum.
Bir kaseyle de çevirebilirdik.
Hı hı. Olur, böyle de servis yapabiliriz. Evet. Farklı bir şekilde sunumumuz da olabilir değil mi?
Tabii tabii, kasenin içinde fincanda
Evet. Peki. Kaç dakikamız gerekiyor poğaçamız için? Bence gayet güzel görünüyor.
kızarmaya başlamış mı?
Şöyle bir gösterelim mi?
Bir de
Evet. Bence poğaçamız pişti sayılır.
az kalmış.
Az kalmış peki.
Mayalı poğaçalar pişerken pişme esnasında fırının ağzını açmıyoruz.
Evet. Kesinlikle kapağı açılmaz değil mi?
Evet.
Hocam isterseniz sizi buraya davet edelim. Olur mu? Hocam sizi de alalım. Şöyle bir salatamızın tadına bakın. Şu tarafa alabiliriz sizi.
Burada mı?
Buyurun hocam, bu tarafa alalım isterseniz. Evet. Şöyle size verelim.
Teşekkürler.
Evet, bakalım beğenecek misiniz?
Poğaçamız yetişecek inşallah.
Evet.
Ustası yaptığına göre güzel olmuştur. İnanıyorum.
Estağfurullah hocam.
Tabii bakalım Perihan Hanım nasıl yapmış, güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Beğendiniz mi?
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Tavsiye eder misiniz?
Çok güzel.
Hemen eve gider gitmez yapacak mısınız? 10 üzerinden kaç puan verdiniz?
Çok çok güzel olmuş. 10 verdim.
Beğendiniz mi hocam?
Elinize sağlık, gayet güzel olmuş.
Hocam eşiniz mi daha güzel yapıyor?
Afiyet olsun.
Ben eşinizin metnini duydum.
Yok, eşim de çok güzel yemek yapar.
Evet.
Onun da özelliği misafir çok sever.
Öyle mi?
Hı.
Ben de çok severim hocam misafiri.
Evet.
İnan işte onun için ben iddia ediyorum, eşim yemeği sevgiyle yaptığı için o kadar güzel.
Doğru.
Çok sever.
Evet, arkadaşlarım da söyler bunu bana. Aynı tarifi alıyoruz, biz bu poğaçayı tutturamıyoruz.
Evet. Hem elin tadı hem sevgisi.
Şimdi arkadaşlarla tanışıyoruz. Birisiyle görüş.
Evet.
Neden yemeğe getirmedin? Hanım diyorum yani habersizce yemeğe getireceğim olur mu? Ondan sonra olsun getirseydin diyor.
Ne güzel bir ev hanımı.
Çok sever.
<laughs> Gerçi ev hanımı değil, değil mi eşiniz?
Çok sever. Pedagog kendisi ama yemek yapmayı da çok sever.
Evet.
Onun için özel bir zevktir yani.
Hı hı.
Hiç çekindiğini görmedim yani.
Ne güzel.
Maşallah, ne güzel.
Harika.
Siz de
Bence de.
Niye bu kadar kalabalık da demez.
öylesinizdir.
Mutlaka davet eder.
Evet.
Zaten öyle olduğu zaman ev sahibi daha bereketli oluyor.
Kesinlikle. Beyler de daha rahat davet edebiliyorlar misafirlerini.
Evet, evet, daha rahat oluyor. Gelen misafir kendini çok rahat hissediyor.
Hı hı. Evet.
Hocamın da söylediği gibi.
Peki o zaman şöyle bir poğaçamıza bakalım mı?
Ayşen hocam, siz de bakın tadına.
Güzel olmuş, elinize sağlık.
Çok az kaldı. İnşallah.
Hı hı. Evet. Bir bakalım. Bence şöyle iki tane çıkartalım isterseniz, sonra pişmeye devam etsin diye düşünüyorum ben. İzleyicilerimiz de görsünler nasıl yapıldığını, nasıl pişmiş olduğunu. Tabak verelim mi, ister misiniz?
Tabak.
Evet.
Evet, bir servis tabağı şuraya almıştım.
Peki. Hemen <coughs> ben size şöyle yardımcı olayım. Buyurun. Evet. Şöyle yapalım. Bakalım. Sıcak sıcak.
Yani bize zaten iki tane yeter. Fazla olmaz.
Peki hocam. Şöyle alayım ben olmazsa. Evet, siz oradan servisinize devam edin. Şöyle ikram edeyim ben size.
Biraz bekleyince daha yumuşak oluyor.
Evet. Sert sevenler o zaman hemen çıkar çıkmaz değil mi yemelerini tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet. Sert seven hemen.
Sıcaktır hocam.
Öyle mi? Peki. Bekleriz.
Sıcaktır diyorum.
Doğru.
Peki.
Bunlardan da alabiliriz.
Hı hı. Evet hocam da. Bakalım tezhip mi daha zor, poğaça yapmak mı hocam?
Poğaça yapmak zor.
Poğaça yapmak mı zor hocam?
Çok güzel gözüküyor.
<laughs> Evet, hemen hocam tadına bakın isterseniz sizlerin de. Evet.
Şimdi orada çok ince bir nokta var.
Evet.
O gördüğünüz fırça kalem değil.
Evet.
Ama bir kalemin ucunun inceliğinde çizgi çiziliyor.
Evet.
Ve o kadar enteresan ki altın hatla.
Hı hı.
Adı değil, kendisi altın.
Evet.
Kızım çalıştığı için biliyorum.
Kızınızdan biliyorsunuz.
Evet.
Tabii
Hı hı.
Ya inanılmaz bir şey yani.
altınla.
Altın eritilip içine fırça sokuluyor ve onda çizgi çiziyorsunuz. Bu oyuncak değil.
Evet.
Ve maşallah yani onu yapan insanların ben beceremezdim.
Evet.
Çünkü biraz aktif bir insanım, yerimde duramam.
Sağ ol.
Çok zor bir şey yani.
Olsun olsun.
Evet. Hocam da çok mütevazi. Hiç yani poğaça yapmak daha zor diyor ama.
Sağ ol.
<laughs> Evet.
Bence sizin işiniz daha zor.
<coughs> Peki.
Şöyle yapalım isterseniz, arkadaşlarım bana işaret ediyorlar. Programımızın sonuna geldik. Hocam burada durabilirsiniz. Buradan çıkış yaparız, sorun değil. Teşekkür ediyoruz hocam. Bizleri çok güzel bilgilendirdiniz.
Rica ederim.
İnşallah biz Medine atmosferini birazcık da olsa yaşadık.
Estağfurullah.
Allah nasip etsin inşallah gitmek isteyenlere, orada kalmak isteyenlere diyelim.
İnşallah.
Hocam teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olun. Estağfurullah.
Teşekkür ediyoruz Perihan Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Son olarak söylemek istediğiniz var mıdır hocam?
Söyleyeceğim bir söz, inanan mümin kardeşlerimiz olarak söylüyorum.
<clears throat> Evet.
Lütfen bol bol salatü selam getirin. Peygamber Efendimiz'e yakın olun.
Evet. Hı hı.
Vallahi onun mutluluğunu göreceksiniz.
Evet. Çok şükür diyelim.
Onun da çaresi bol bol salatü selam getirmek. Onu şurada yaşatmaya çalışmak.
Hı hı.
Yani onu cebine koymakla, şuraya yazdırmakla olmaz. Onu yaşatmaya çalışmak lazım. O da bol bol salatü selam getirmekle olur. Onu sevmekle olur. Onu sevdiğiniz zaman yakınlaştığınızı göreceksiniz. O da sizi sevecek. Çünkü Allah ona o şansı tanımış, o güzelliği vermiş.
Hı hı.
Bizim için yaratmış zaten. Onun için o güzelliği tatmak lazım. O zaman mutluluğu yakalama şansımız var bu dünyada.
Evet. Evet.
Başka da söyleyecek bir sözüm yok.
İnşallah biz de. Peki. Teşekkür ediyoruz hocam. Evet efendim, bir programın yine maalesef ki sonuna geldik. Unutmayın, her şeye ve herkese rağmen hayat güzeldir efendim.